Otur kedi otur. Bu yeni malzeme bu. Balıkçıların kullandığı malzeme. Size yatak döşek oluyor işte bak. Anne baba, anne baba demişim. Anne çocuk yastığı size yatak döşek oluyor. Bravo kedi, bravo. Olay bu. Olay bu. Ne? Olay bu. Yemekler yendi. Aa, akşam oldu. Bak. Ben şimdi ısınma zamanı. Dinlenme zamanı. Oh. Hmm. Bugün de kandil akşamı zaten. Üç ayların ortasına geldik neredeyse. Mayıs'ta üç aylar biter. Ya. Bravo kedi. Onun için ne yapıyoruz? Zikir çekiyoruz. Zikrullah. Oldu mu? Tesbih. Dijital tesbih de yap istersen. İstersen gerçek tesbih yap. Esma-ül Hüsna. Oldu mu kedi? Zelcelali vel İkram. Yasin-i Şerif. Bravo kedi. Thank you for watching. Bayraktar T B ikiye de bereket olsun. Çok güzel zamanda haberler geldi. Bravo. Devamını bekleriz. Okey.